Bunu gördük. Bunu gördük Onurcan.
Allah sen büyüksün ya Rabbi.
X Quality. Ferit abi iki aydır yokum. Özledim seni de. Umarım biber alır. Abi resmi doğum günümü tenen tek ricam. Sen ve Sürücü özel video yaptım abi. Seviyorum seni. Adımın dibisin. Kardeşim doğum günü kutlu olsun.
<laughs> Siktir X Quality geldi.
Geldi gene ya. Ne? Kızlıkları anlar. Quality'cim. D M C A'li şarkı koymuşsun. Nasıl izleyeceğim?
Ferit, bir şey isteyebilir miyim? Şu quality'yi banlayayım mı?
Hangi quality?
X quality var ya.
X quality mi?
He.
Ne dedi?
Bir canım istedi abi. Öyle.
Banla ama alınıyor çocuk ya.
Evet, o da üzülüyor.
Onun da kalbi aynen aynen öyle benim gibi.
Nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe.
Kanka bu çocuk ne yaşıyor ya?
Diğerleri eklemiş.
Kanka bu çocuk ne kullanıyor amına koyayım ya?
Eski duygular yazmış ya kanka.
Eski duygular.
Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş
Aç abi ne olur yazmış.
Ah lan.
Ah lan değil. Ah lan değil buna Jirox. Bu hak ediyor.
Açın banını bir daha banlayın ya.
Ha.
Bu ne? İyisin.